Biraz yorgun, biraz üzgün bir şekilde bu videoyu çekiyorum. Üniversite sınavlarının tarihleri değişti. Tarihler değiştikten sonra, haberlerde yayınlandıktan sonra öğrencilerim telefon açmaya başladılar. Düzenli takip ettiğim öğrencilerle online görüşmeler yaptım. Dün akşam sahura kadar online görüşmelerle devam ettim diyebilirim. Bugün gün içerisinde de görüştüğüm öğrenciler arkadaşlarına telefon numaramı vermişler. Hocam lütfen bizle irtibata geçebilir miyiz dediler. Elimden geldiğince onlara da destek olmaya çalıştım. Instagram'dan DM'den yazan çocuklara aynı şekilde elimden geldiğince sesli mesaj ya da yazarak dönmeye çalıştım. Elimden ne kadar geldiyse destek olmaya çalıştım. Ama şu çok üzdü beni. Yani o kadar moralleri bozuk ki öğrencilerin. Herkes bir isyan halinde ve panik halinde ne yapacağını bilmiyor. Bu videoyu da onun için çektim. Ben de şu anda nöbetteyim. İlk mesleğim radyoloji teknikerliği ve pandemi hastanesinde çalışıyorum. Bir taraftan hastalarla boğuşurken bir taraftan öğrencilerimi ihmal etmek istemedim. İkisini bir arada götürmeye çalışıyorum. Ama benim için gençler çok önemli. Her şeyden önemli. Hiçbir şeye bu kadar çok moralinizi bozmayın. Değmez desem de üzülmeye devam edeceksiniz. Bunu çok iyi biliyorum. Çünkü bir sürü görüşme yaptım ve her mesajda bunu daha iyi anladım ki şu anda ne söylesek size teselli vermiyor. Hayatı belki daha yeni tanımaya başladınız ya da hayal kırıklığına uğradınız. Moraliniz çok bozuldu. Yaşadığınız şey hiç kolay değil. Kesinlikle hak veriyorum size. Çok haklısınız sinirlenmekte, kızmakta. Ortada bir emeğiniz var. Çaba sarf ettiniz ve hayatınız boyunca yapacağınız mesleğin belirleneceği bir sınava giriyorsunuz. Asla bu sınav önemsiz bir sınav demeyeceğim. Ya bir sınav için mi moralinizi bozuyorsunuz demeyeceğim. Neler hissettiğinizi çok iyi anlıyorum. Ben 39 yaşındayım. 99 yılında bizim girdiğimiz senede sınav soruları çalınmıştı. Ve sınava gireceğimiz anda sorular çalındı ve sınav yok, sonraya ertelendi denmişti. Sonra ertelenmesi bile bizim moralimizi bozdu. Yani o ne kadar güzel süre var demedik. Çünkü psikolojik olarak hazırlanıyorsun, o gün sınava girmek istiyorsun ve bunun değişmesi seni alt üst ediyor. Bu konuda çok haklısınız. Nasıl bir ortamda gireceğinizi bilmiyorsunuz. Evet, endişeleriniz var. Kabul ediyorum. Şunu unutmayın çocuklar. Gerçeklerle doğrular her zaman örtüşmez. Yani biz gerçeklerle doğruları hep aynı paralelde götüremeyiz. Hayat bize bunu sunmuyor. Söylediğiniz her şey doğru ama gerçekleri değiştiremiyoruz. Yani bir karar alındı ve biz bu kararı uygularken ne kadar çabuk kabullenirsek, ne kadar çabuk özümsersek, ne kadar çabuk kendimizi toparlarsak diğer yarıştaki arkadaşlarınızın önüne geçeceksiniz. Bunu sakın unutmayın.
Tabii ki hepinizin olaylara yaklaşımı ve toparlaması aynı olmayacak. Çünkü olaylar bizi yıpratmaz, olaylar bize zarar vermez. Olaylara yüklediğimiz anlamlar bizi yıkar ya da motivasyonumuzu düşürür. Hepimizin yüklediği anlamlar da farklı. Yani her öğrencinin bu olaya yükleyeceği anlam çok farklı olacak. Kimi daha sakin yaklaşırken kimi daha panikle yaklaşacak. Ama herkes bir şaşkınlık içinde. Bu ortak paylaşım. Sadece öğrenciler değil, bizler bile, öğretmenler, öğrenci koçları, eğitim danışmanları, herkes bir şaşkınlık içinde. Ve size yardımcı olabilmek için nereden neyi yakalamalıyız diye bizler de düşünüyoruz sizin kadar. Ben dediğim gibi olaylara yüklediğimiz anlamlar çok önemli. Bu olaya yüklediğiniz anlamı bir kere daha düşünmenizi istiyorum. Yani kötü günler geçiriyoruz. Karantina günleri ve sınav senenize denk geldi. Sınavın tarihleri değişiyor, konular değişiyor. Evet, baktığınız zaman tablo çok da iç açıcı değil. Kabul ediyorum. Ama bir taraftan bunu ben avantaja nasıl çevirebilirim diye bir anlam yükleyebilir miyiz acaba? Herkesin dezavantajla gördüğü bir olayı ben nasıl avantajlı olarak görebilirim? Nasıl çevirebilirsiniz? Şu anda herkes panik halinde ve bir düşüşte. Kim daha çabuk ayağa kalkarsa bu diğerlerinden daha avantajlı hale geçecek. Öyle değil mi? Yani 3 gün bunun paniğini yaşayan olacak, bir gün yaşayan olacak, bir hafta yaşayan olacak. Bunu düşündüğünüz zaman bir hafta boyunca kendini toparlayamayan öğrenci o süreyi zararda kapatmış oluyor. Ama bir günde ya tamam neyse sınav tarihi değiştiyse değişti, ben önüme tekrar derslerimi koymalıyım, tekrar bir plan çıkartmalıyım. Önümdeki süre bu, bu sürede şunu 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 yetiştirebilirim, bu kadarını telafi edebilirim diyen kişi anca yoluna devam edebilecek ve diğerlerinden daha önde ilerleyecek. O zaman anlam yüklememizi bir kere daha değerlendirelim. İkinci olarak lütfen amacınızı tekrar hatırlayın. Durup bir saniye düşünün. Ben yıllardır ne istiyordum ya da bu sene benim hedefim neydi? Ne için bu kadar çok uğraşıyordum? Hedefinizi tekrar hatırlamanız size güç verecektir. Tekrar hızlı bir şekilde ayağa kalkmanızı sağlayacaktır. Hayallerinizi tekrar gözünüzün önüne getirin, kendinize hatırlatın. Birilerine kızmak yerine, enerjinizi ona harcamak yerine hayallerinizi hatırlamaya harcayın. İleride keşke dememek için, pişmanlık yaşamaman için şu anda harekete geçmen gerekiyor. Senin için günler ve saatler çok değerli, çok kıymetli. Keşke o kadar kötü hissetmeseydim ve kendimi daha çabuk toparlasaydım, 2 net daha fazla yapabilirdim diyeceğin günler gelmeden bugün harekete geçmen lazım. Bunu sakın unutma.
Bunun için de ya hocam kendimi toparlayamıyorum diyorsan belki de dibi görmen gerekiyor. Birçoğunuz haberlerde açıklandığından beri dipteyim hissediyor. Ağlamaktan gözlerim kızardı hocam diyen, telefonun ucunda hıçkıra hıçkıra ağlayan öğrencilerimle görüştüm. Yani dipte gibi hissedebilirsiniz ama kendinizi daha da dibe itin. İtin, iyice itin. Oturun bir saat boyunca ağlayın, bağırın, çağırın. Belki bir yeri yumruklayın, sinirinizi çıkartın. Ama sonrasında deyin ki tamam bitti. Kızman bitti, şikayetin bitti. Artık ayağa kalkman gerekiyor. Kendine bir süre ver. Yani o bir saatin sonunda bitti noktasını koyman gerekiyor. Kendine bir şey belirle. Saat, süre, bir hedefin olsun. Yoksa o bittiği koymadığın müddetçe depresyondan çıkamazsın ve tekrar ders çalışmaya dönemezsin. Ve hepinizin en büyük şikayetlerinden bir tanesi de hocam konularımız yarım kalacak. Biz işte 2 aylık bir program vardı önümüzde. Şu anda bir ay daha eksildi. Ne yapacağız diyorsunuz. Burada şunu unutmayın. Size 2 ay değil 5 ay da verselerdi hiçbiriniz tamam oldu ben muhteşem hazırım, hiçbir soruyu kaçırmayacak şekilde sınava gireceğim demeyecektiniz. Bunu sakın unutmayın. Muhteşem hazırlık diye bir şey yoktur. Hayatta hiçbir şey için yoktur. Senin hiç tahmin etmediğin bir yerden bir soru çıkar. Senin çözmediğin bir kitaptan bir soru çıkar ve sen onu yapamazsın, kalırsın. Yani bazen bilemediğimiz bir şeyler yaşayabiliyoruz ve şu anda pandemide, karantina günlerinde yaşadığımız olaylar gibi. Bu sene bunları yaşayacağımızı biliyor muyduk? Bilmiyorduk. Onun için konular bitti bitmedi buna takılma. Yeni bir plan yap. Yeni plan yapmaktan korkma. Hazırlıklarında önüne bir engel çıktığında B planın olsun, C planın olsun. Sınavda da bir şeylerle ters köşe karşılaşacaksın. O zaman da bir sınav stratejinin olması gerekiyor. Yani senin beklediğin gibi bir sınavla karşılaşmazsan panikleyip vazgeçme. Sen 3 soru, 5 soru ne yakalayabilirsen yakala. Bundan 2 yıl önce YKS ilk çıktığı zaman abileriniz, ablalarınızla konuşun. Nasıl bir sınava girmişler? Sınav sistemini bilmiyorlardı. Köklü sayılar buzdolabının içinden çıktı. Ve o sınava girmeden önce öğrencilerimle şunu konuştum. Bakın herkes sizinle aynı sınava giriyor. Size farklı bir kişiye ayrı özel sana değişik bir sınav veriyorum denmeyecek. Onun için bu paniği bir tek sen yaşamıyorsun. Bunu aklından çıkarma. Paniği yönetebilenler bir net fazla yapacak ve o kişiler girecek üniversiteye. Bunu aklında tutarak yol kat etmeye çalış. Ve üzüntünü artık sonuna kadar nasıl yaşamak istiyorsan yaşa ve bitir. Bitir. Kendine gelmen gerekiyor. Birçok öğrencinin en büyük paniği planladığım şeyler yetişmeyecek, dersler, konular nasıl yapacağım bilmiyorum paniğini yaşıyorsunuz.
Lütfen bugüne kadar toparladığınız şeyleri küçümsemeyin. Yani yapmadığınız kısmı odaklanarak gitmeyin. Hani bardağın boş kısmını, dolu kısmını görmek vardır ya. Dolu olan bir kısım var. Yani şu anda panikleyen öğrenciler zaten hedefleri olan öğrenciler, çalışan öğrenciler. Yoksa hiçbir emek vermeyen kişi şu anda hiçbir panik yaşamıyor. Gayet sakin bir şekilde aman değişse ne olur, değişmese ne olur diyor. Emek verdiysen senin bardağın dolu olan bir kısmın var. Bunu sakın unutma. O kısmı bir daha tart, biç. Aa evet, ben bu konuları da bitirmiştim. Yani benim elimde ciddi bir veri var. Bu verileri görürsen moralin daha iyi olacaktır. Daha iyi yükseleceksindir. Yani yükseltmek için kendine sebepler bul. İçindeki ses seni istediği kadar demoralize etmeye çalışsın. Çok yoruldum bırak desin. O an insan olduğunu hatırla. İnsanlar yorulur. Bunu sakın unutma. Yalnız nerede durman ve beklemen gerektiğini, nerede dinlenmen gerektiğini bil yeter. Sınav tarihi değiştiği için değil, dinlenmen, durman gerektiği için, bir nefes alman gerektiği için duruyorsan o zaman sorun yok. Bu seni yükseltir. Ama tarihler değişti deyip moralini bozarak duruyorsan bu seni sürekli aşağıya çeker. Ve dinlendikten sonra lütfen yoluna devam et. Oyundan çıkma, bıkma. Başarı mücadeleyi bırakmamaktır. Mücadeleye devam.